Gözlüğü takmış gibi yapalım. Ha? Şöyle. Aynen. Hadi.
İnsanlar böyle mezbeliliklerde neden birbirlerini öldürüp dururlar hiç anlamıyorum.
E biz görmüyoruz şu an. Hiçbir şey görmüyoruz. At gözlüğümüz var bizim.
Derviş, Hülya, sefalar getirdiniz.
Merhaba İzzet abi.
Merhaba. Derviş, bu mekan senin için pek makbul bir yer değil ama elden ne gelir?
Ne olmuş burada?
Maktulü meçhul bir cinayet. Muhsin Bilmez, Avcı Muhsin. yirmi yıldır burada yaşıyormuş. Evi ve iş yeri gibi o adamın burası. Ve tuzak kurmaya bir düşkünlüğü varmış.
Tuzak kurmak mı?
Evet.
Hobi olarak.
Dağ, tepe, av peşinde koşacak mecali kalmayınca mekanı avluğa çevirmiş. Bütün arazi tuzaklarla dolu. Aman diyeyim bak, aman diyeyim bir şeye dokunmayın.
Ah merak etme, ben hiçbir şeye dokunmam.
Derviş abi, bir de adamın çırağı varmış. Abdülkerim Varap. Her yere tuzaklar kuruyorlarmış.
Bu da mı tuzakmış?
Yok bacım, kaza.
Maktul kim?
Meçhul. Ne bir kimlik ne bir cüzdan. Dikenli telleri kesmiş, dalmış içeri.
Peki araba nerede?
Araba yok Derviş abi, öyle bir şey bulamadık.
Yani adam böyle yürüyerek geldi, dikenli telleri keserek. Ee, tele takılıyor.
Evet, tele takılıyor, tüfek tele bağlı, tüfek ateş alıyor.
Adam vuruluyor.
Hayır, vurulmuyor. Tüfek kuru sıkı. Adam sesi duyunca ürküyor, kaçıyor. Kaçarken dengesini yitiriyor. Dengesini yitirince bir şeylere çarpıyor. Ve şu motorda adamcağızın kafasına düşüyor.
E iyi de İzzet abi. Yani bu tip tuzaklar kurmak suç değil mi?
Vallahi o savcının bileceği şey Hülya'cığım ama gözaltına alacağız tabii.
Tuzak, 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 tuzak!
Ahmet, Ahmet saçmalama Ahmet. Örümcek ağı o. Aman!
Ah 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 oldu mu şimdi yeğenim, oldu mu bak. Kırılmış.
Kusura bakma avcı baba. Görünmez kaza.
Ne kusura bakacağım. Ha kırmışsın, ha parasını verip satın almışsın. Etiket fiyatı üzerinde yazılı.
Muhsin Çavuş, Galip Derviş Bey, danışmanımız. Hülya Hanım, asistanı. Şu vukuatı bir de onlara anlatıver bakalım.
Baş üstüne efendim. Efendim ben aslen avcıyım başkomiserim. Şimdi on tane mermiye iplik takın, iğnenin deliğinden geçirmezsem...
Tıraş yok Muhsin Efendi. Kısa ve öz. Olayı anlatın. Dün gece ne oldu?
Tamam efendim. Efendim benim askerde bir üsteğmen vardı.
Yaşıyorsa selamet, öldüyse rahmet. Vukuat. Dün gece ne oldu?
Haneye tecavüz. Kırk.
Buyur.
En son kırk lira olur.
Ya bir git işine Allah'ı seversen ya. Ya cinayetle suçlanacaksın, düşündüğün şeye bak.
Ne, neyin cinayeti? En son yirmi beş lira olur.
Benden kan iş işlemez. Başkomiserim kelepçe takıyor muyuz?
Ee, Avcı Muhsin, e, sence bu adam buraya niye geldi?
Hırsızlık.
İyi de yani burada çalınacak ne var? Yani çalınmaya değer ne var sence?
Bence <laughs> ne yok ki efendim. Burada yok yok. Bak mesela kompresör. Bunu çalmaya gelmiş olabilir. Çok pahalı.
İyi de beyefendi, yani bakın bu ayakkabılar el yapımı İtalyan ayakkabılar. Bu takım elbise de en az beş bin lira değerinde. Yani ne yapsın sizin kompresörünüzü?
Efendim, hırsızlık için gelmişti. Üzerindeki elbise, ayakkabı çalıntı. Zengin adamın benim bu hurdalıkta ne işi olabilir efendim?
Aklınıza başka bir şey gelmiyor mu?
Geliyor efendim, geliyor. Hırsızlık hastalığı. Yani sosyetede var ya böyle.
Muhsin Bey, düşmanınız var mı? Ya da son zamanlarda arayıp sizi tehdit eden birileri?
Hayır efendim, benim düşmanım olamaz. Ben ne hak yerim ne de hakkımı yediririm. Yirmi lira.
Kelepçe.
Ee, on lira. Sana kanım kaynadı.
Ahmet ver şu on lirayı Allah'ını seversen.
Emredersiniz başkomiserim. Al. Bereketini gör.
Ortağının peşine düşmeli.
Hangi ortağın?
Yani e, dışarısı çamurlu. Adam buraya yürüyerek gelmiş olsa ayakkabısı çamur içerisinde kalırdı. Bakın yani hiçbir şey yok ayaklarının altında. Tertemiz neredeyse. Yani ufak tefek toz parçaları var. Yani biri onu buraya getirmiş ve tüfek sesini duyunca da kaçmış gitmiş olmalı.
Ahmet, olay yeri incelemeye söyle, yolu kapasınlar. Lastik izleri de bir iyice incelensin.
Emredersiniz başkomiserim.
Ahmet, bir şey unutmadın değil mi?
Yes. No. Ha, yeah. Thank you very much.
Galip, bir baksana.
Ne oldu?
Resim yapsana sen.
Resim mi?
Evet, hobi olarak. E tam sana göre işte. İnanılmaz bir görsel belleğin var.
Aa, resim.
Resim mi yapacaksınız Derviş Bey? Fazla uzağa gitmenize hiç gerek yok. Ne ararsanız burada var. Boya, fırça, bezir yağı. Efendim, bu tuvalleri de veririm size. iki yüz lira.
Aa, aa, hayır, hayır. Hayır, resim bana göre değil.
Ben ödeyeceğim.
Ha, yani olabilir, denemeye değer bence.
Efendim, artı K D V.
Tamam. Tamam.
Aa, ne yapıyorsun? Ha benim Yusuf'u okuldan almam gerekiyor ama lütfen. Ay bir başlar mısın artık? Bir boyaları birbirine karıştır, bir şey yap.
Aa, asla.
Nasıl asla ya? Birbirine karıştırmadan sen nasıl?
E, ama böyle karıştırmadan olması lazım.
İyi tamam, keyfin bilir. Nasıl istiyorsan öyle. Yeter ki başla. Hadi rica ediyorum. Kır şu şeytanın bacağını ya. Ne var? Hadi. Yok yok, senin bir resim kursuna gitmen gerekiyor. Ben biliyorum, şu aşağıda var, ilanlarını gördüm. Yazdıralım seni oraya.
Ne diyorsun sen Hülya? Resim mesim kursuna falan gitmem ben. Ne öğretiyorlar ki orada? Ben böyle iyiyim. Gayet her şeyi biliyorum. Teşekkür ederim. Kurs mursu istemiyorum. Nereden çıktı? Sarıyı mı kullansam acaba?
Değil mi? Bence sarı. Evet. Hadi.
Oh, oh. Yere damladı. Oh, oh, oh.
Aa, tamam damlasın, ne olacak ya? Aa, ne olacak? Ya hiç mi resim atölyesi görmedin? Atölyeler biraz dağınık olur. Böyle etrafta işte boyalar, tuvaller, tablolar, tatlı bir savrukluk.
Tatlı bir savrukluk mu? Aa, hayır hayır, bu hiç bana göre değil.
Olur mu? Tam sana göre, lütfen. Tam sana göre, ayrıca çok iyi gözüküyorsun.